Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar. on altı Nisan iki bin yirmi bir günlerden Cuma İstanbul yarışlarıyla beraberiz. İki tane tek adayımız var arkadaşlar. Bilgin ol-, bilginiz olsun, birazdan altılı ganyan tahminimi açıklayacağım. Aynı şekilde ilk ayaktan başlamak istiyorum. İlk dört ayak bu arada bilginiz olsun. İlk dört ayak denk güçlere benziyor arkadaşlar. Tabii ki ilk tercih sizindir. Takıldığınız yerde bakabilirsiniz. Benim oyun şablonumda ilk dört ayak birbirine denk güçler gibi geldi. O yüzden sağlama almak zorunda kaldım. Son iki ayakta bankolarımız olacaktır arkadaşlar. İlk ayaktan başlamak istiyorum hemen. sekiz numaralı Yüksel abi, dört numaralı Boza, daha sonra iki numaralı Muzo Baba, bir numaralı Baba Özeser, üç numaralı Tahir Baba, Chris Bey ve Özü Doğru şeklinde ilk ayağı sıralıyorum. Sıralama yapacak olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz şeklinde ilk ayağı sıralıyoruz. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ilk kez koşacak Tayların yarışı. Startı iyi alıp ön tarafa kendini iyi atan safkanlar şanslı oluyor arkadaşlar. Burada sıralama yapacak olursak sırasıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı deyip bu koşuyu geçeceğiz. Son iki ayağa geldiğimizde yine denk güçlerin mücadelesine benziyor arkadaşlar. Baktığımızda dört numaralı Hızlı Ahmet, üç numaralı Ferit Baba, on numaralı Gül Hatmi, bir numaralı Çakmaktaşı, iki numaralı Derviş Bey, daha sonra beş numaralı Kayasel, sonrasında sekiz numaralı Pıtır şeklinde bir sıralamayı yapacağım arkadaşlar. Bu koşu da denk güçlerin mücadelesine benziyor, bilginiz olsun. Koşu çok süratli giderse sonlarda on numaralı Gül Hatmi etkili sprintiyle kazanma ihtimali vardır. Fakat dediğim gibi denk güçlerin mücadelesine benziyor. Burayı bu şekilde söylemek istedim. Sonraki ayağa geldiğimizde yine birbirine denk güçler arkadaşlar. Baktığımızda sıralama bir, üç, daha sonra beş, altı, yedi, sekiz şeklinde sıralayacağız. Denk güçler Juno, Çirçus, daha sonra altı numaralı Josephine, yedi numaralı Lady of Partenia, sekiz numaralı Legend of Love şeklinde burayı sıralıyoruz. Günün beşinci ayağına geldiğimizde kazanmasını beklediğimiz safkan altı numaralı İllüzyon. Geçen senenin çaldıran koşusunun galibi arkadaşlar. Sonlarda etkili gelip koşuyu kazanmıştı. Güzel bir sprint yapıyor. Kuvvetli bir safkan. Mesafe bin dört yüz şu anda. Kar kız kaçacak arkadaşlar bilindiği üzere. Sonlarda tekrardan etkili gelip koşuyu hakimiyetini hissettirip kazanmasını beklediğim safkan altı numaralı İllüzyondur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burayı bu şekilde söyleyeceğiz. Rakiphanesine tabii ki bir numaralı Egg of Love, daha sonra iki numaralı Atomic Blonde, kaçak olan Karkız şeklinde sıralamamızı yapacağız. Fakat kuvvetli safkan altı numaralı İllüzyon'un sonlarda gelerek hakim olmasını bekliyoruz. Burayı bu şekilde açıkladık. Günün son ayağına geldiğimizde yine tekimizin olduğu yarış son koşusu jokey hatasından bariyer dibine girerek kendini bariyer dibine hapsettiren dokuz numaralı Wolf Polat o gün üstünde arkadaşlar. Jokeyi Metin Hamedi vardı. Bence hatalı bindi. Safkan'ı bariyer dibine hapsetti. Çıkamadı arkadaşlar. Arada kaldı. Koşuyu kaybetmek zorunda kaldı. Bugün mesafe biraz kısa olsa da sonlarda etkili gelip kazanmasını bekliyorum. Baktığımızda koşu çok süratli gidecek yarışa benziyor. Güzel bir yer tutabilirse arkadaşlar kuvvetli bir safkan, kazanma ihtimali yüksektir. Bilginiz olsun. Son ayak dokuz numaralı Wolf Polat kalabalık grupta, zor grupta tek atarak zor koşuyu bize basite çevirebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Geçen yarışta ayrıyetle ön planda vermiştim bu safkanı. O gün için tekrarlıyorum. Jokey hatalı bindi arkadaşlar. Bugün Hişman Çizik aynı hatayı yapmayacaktır diye düşünüyorum. Sonlarda çok etkili gelerek koşuyu kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Şimdi altılı ganyan tahminimize geliyoruz. Dediğim gibi ilk dört ayak ben kalabalık tutma taraftarıyım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii ki sizin tercihiniz ilk tercihtir. İlk ayak dört sekiz bir iki üç altı, ikinci ayak üç altı bir iki dört beş, üçüncü ayak dört on bir üç beş, dördüncü ayak bir üç beş altı yedi sekiz şeklinde sıraladık. Beşinci ayak kuvvetli safkan altı numaralı İllüzyon sonlarda etkili gelerek kazanmasını bekliyoruz. Günün son ayağı dokuz numaralı Volt Polat yine banko adayımızdır arkadaşlar. Sonlarda yine etkili gelerek kazanmasını bekliyoruz. Her ne kadar mesafe kısa olsa da süratli yarışta gruba hakimiyetini hissettirecektir diye umuyorum. İstanbul'daki tahminlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol şanslar.